Vatandaşlar, şimdi benim işim bitti. Ben size sitenin içini dolaştırmak istiyorum. Hazır lifte binin. Başta garajlardan başlayın size görkezmeye. Sitenin içinde tertemiz apartmanlar. Hazır lift açılsın. Berde invalidler için hem udobstvolar var. Garaja gidelim başta. Devlet adam için diyorlar ya, görsünler devlet nasıl adam için, hangi adam için. Geldik. Apartmanın içi. Hazır ben size garajı görkezin. Otopark. Garajların içi, maşınlar akuratno duruyorlar. Hiç kim bilen, kimsenin maşını bilen, kimsenin işi yok. Çıkışı bulamam burada. Çok kalabalık burası. Buraya hiç gelmemiştim. Mezat var. Sığınak, kladovka. Bu elektrik için. Pojarny. Ine bärde invalidleriň münmegi üçin, kolyaskalar üçin yani böyle bir şey koymuşlar. Ben size şimdi parkları dolaştıracağım. Çagaların oynayan yerleri. Bugün hava biraz kar yağdı, yağış yağdı. Onun için hiç kimse yok. Ama aslında güneşli günde dersi çağadan doluyor. Spor yapıyorlar. Oynuyorlar berde. Yine şunun ya cennet gibi yer. Böyle yerde yaşamak istemez misiniz vatandaşlar? Ben isterim. Yine kışın günü her yer yeşillik. Çok güzel burası. Buyurun, devlet adam için. Ee, birkaç gün bundan önce Kemine bir video koydu kanala. Berde uruş bolmadı dep. Şu e, rayon, Çarjov'un rayonu, liçni benim yaşayan yerim. Orada vatandaşlar altmış dokuzuncu yılda, yetmişinci yılda e, kurulan öyler. Yani altmış dokuz yetmiş deryanın su, derya coşan vakti kurulan öyler. Yani adamlar orada mecburdan yaşadılar. Yaşamaya yeri olmayan için. O tuvaletleri görendirsiniz. Yani Çarjov'un adamları bilir o tarafları. otuz dokuzuncu mektebin yanı, Garmon zavodun yanı.
Yani adamlar mecbur yaşadı. Tuvaletini gördünüz, üstü açık, kapısı yok. Musurlar akıp yatan hemme yerde. Siz indi e, bärisi bilen deňeşdirin. Yine sport e, e, plaşatkalary, tenis, voleybol, basketbol. Yani hemme zat bar bärde. Ine, adamlar hmm, yürüyüş yapıyorlar, spor yapıyorlar. E, Специально e, çagalar üçin havuz, basseyn, spor kulüpleri var. O adamlar için sport yapıyorlar. Sadece bugün hava biraz soğuk olduğu için kimse yok. Kediler de geziyorlar. Ama bizimki ne o benim rayonda yani sagdyn adam, sagdyn çaga e, yetişmiyor. Ben mesela bu böyle videoları ben çagalarıma görkezeceğim bazen. Bu sitenin için dolaştırıp çagalarım hani bir minutam durmak istemiyoruz Türkmenistan'da diyorlar. Çünkü orada yaşayacak hali yok. Çöp, çöpün isinden, yani çöplerin kokusundan yaşalacak değil orası. Ben de mecbur iki bin on birinci yılda mecbur, yani finans tarafım, finans taraftan biraz sıkıntım olduğu için mecbur aldım o evi. Böyle işte insanların yaşayacak yerleri ve bizim yaşayan yerlerimizi deňeň vatandaşlar. İşte burası spor, heh, havuz. Yani yazın dolu bol, dolu oluyor burası insanlar. Şu anda tabii ki kimse yok. Buyurun. Her şey akuratno onarılan. Yani ben hazır bu sitenin içinde sadik de var. Onu da görkezmek istiyorum size. Bu da garajın çıkışı. Ben yana bulamadım bu çıkışı, çok uzun garaj. O yüzden mecbur geriye gittim. Ee, size biraz e, şu çağlaların sadini görkezin. Çağlar için parklar var. Onları da görkezim size. Görün, deneştirin. Ee, öyle bir çöplük Türkmenistan'da mı yaşamak istiyorsunuz ya böyle bir cennet yerde mi yaşamak istiyorsunuz? Yani bizim de elimizden geliyor öyle bir şeyler yapmak. Bakın işte kışın günü güller, çiçekler her yer. İşte burası. Bu sosyal tesisler, yani insanlar için her şey var burada. Krujoklar var çağlar için, ya, spor merkezi, yani hemme zat var bu yerde. Terziler, e, baş diken terzilere çenli var bu yerde. Ütü, ütü yapılayan yerleri. Yine çağlar için. Sadik. Enes atası çalışanlar çağlarını şöyle bırakıp gidiyorlar.
Buyurun vatandaşlar. Görün. Bizlerin elimizden agzybir bolsak, şunuň ýaly Türkmenistany oňarmak geler. Ama içimizden gelsin bu. Agzybir bolmamyz gerek onuň üçin. Agzybir bolsak, yani agzybir olan insanın yapamayacak işi yok. İçinden gelse istese. Bakın şu evleri, büyük büyük evler görüyor musunuz? Ben iki bin on yedinci yılda geldiğimde bu evler yoktu. Yeni kurulmaya başladı. Berde bu sitede yaşayan adamlar şu kuran adamı, şu öyleri kuran adamı suda verdiler. Suda verdi. Ne için? Ön bu berde yaşayan öylerdeki adamlara deniz, şunun aňyrsy, öýleriň aňyrsy deniz. Şu denizi yaptın, deniz manzarasını yaptın, bizim e, güzel manzaranı yaptın diye bu firmanı, öy onarla, öy oňaran firmanı e, suda verdiler. Sudu da kazandılar. Mahkemeyi kazandılar. Bu firma berde yaşayan adamlara neçe milyon e, ceza ödedi, ştraf ödedi. Şu öyü büyük binayı kuran için, deniz manzaramızı yaptın diye. Ve böyle insanlar e, haklarını talep ediyorlar. Ve haklarını talep edince de haklarını alabiliyorlar. Bu firmalar neçe milyon ştraf ceza ödediler insanlara, berdeki yaşayan insanlara. Sadece deniz manzarasını yaptığı için. E biz yani bizim haklarımız alınıyor. Ya bizim çağalarımızdan ayrı, yani neçe bir eneler ayrı. Ya Musur, Musur'da yaşıyorlar çağalarımız. Orada nasıl bir yani çağalar büyüsün, nasıl bir yani çağalarımızın artık psikologiyası bozuk. Ya her gezek aradığımda zvonok ettim çağalarıma, hani bizler alıp git, hani bir dakika bile durmak istemiyoruz diyorlar. Alıp götür bizi diyorlar. Ya düşünün artık, arda, yollar bunun için yapık. Bu hükümet bunun için yapıp koydu Türkmenistan'ın yollarını. Eğer açarsa kimse kalmaz orada. İnanın kimse kalmaz. Herkes kaçar. Mesela ben komşularım bilen gepleşip, abla diyor yollar açılsa e, biz hiçbirimiz kalmaz. Yani ailemiz bilen gitmek istiyoruz diyorlar. Hiçbirimiz kalmayacağız burada diyorlar. Sadece yolun açılmasını bekliyorlar vatandaşlar. Ya düşünün, vatan elimizden gidiyor. Yani kimse kalmaz Türkmenistan'da. İnanın kimse kalmaz. Güvenlik de var burada. Kapının önünde güvenlik. Böyle evlerden beş yüz tane ev var. Böyle apartmandan. Ee, ne diyorlar bizim dilde? Mesela posyolok. Posyolok yalı bir yer burası.
Çok güzel buraları. Yazın, kışın hep böyle yeşillik oluyor. Tekrar açarım. Çok uzun buraları. Ve bir de vatandaşlar böyle şeyler var. Çöp kutular her yerde. Bakın. Yani kimse, hiç kimse çöp atmıyor buralara. İşte böyle. Her yer çöp kutular. Parklar. Çağlar için. Hemme adam için hemme udobstva bar. Yani adamın yaşanacak, insanın yaşayacak, yaşanacak her bir udobstvası var berde. Yani bu düpedüz devlet adam için demektir. Düpedüz. Ben size şimdi böyle bir şeyler var. Hmm, nasıl anlatsam? Bisetka. Onu da görkezin. Ya bazen e, karı yaşlı adamlar çıkıp oturuyorlar hava güzelken. Onu da görkezin. İnvalidler. Heh, güvenliğe geldik, az kaldı. Onu da görkezin size şu bisetkanı. Bazen böyle yetkinecek çağlar gelip oturuyorlar, sigara içiyorlar. Böyle oturuyorlar. Böyle bir bisetka. Çok güzel burası. Böyle yer. Buyurun. Yine. Şurada oturuyorlar adamlar. Karılar, çağlar bilen kolyaskada, nyankalar gelip kolyaskada çağlara bakıyorlar. İşte böyle güzellik. Şimdi bizim Türkmenistan bilen burasını deneyin. Nasıl bir yerler. Ben size şimdi güvenliği görkezim, sonra kapatırım. Az kaldı. İşte böyle vatandaşlar. Bunun için ağzı bir olmamız gerek. Ağzı bir olursak almayacak kalamız yok inşallah, nasip olsa. Bundan daha iyisini yaparız biz. Çujoy adam girgizmediler. Elinde kartoçkan bilen giresen beriye. Eline kart çıkarıp beredi patronların. Şu kartlar bilen giriyorsun buralara. İşte güvenlikler, sitenin içi. Hadi hoşça kalın vatandaşlar. İnşallah biz de yaparız böyle şeyleri. Bundan daha iyisini yaparız.